Herkese merhabalar, Anime Mi Ne kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizler için ana karakterin yenilmez bir efsane olduğu on tane animeyi derledik. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenip Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayınız. Katılmak isterseniz Discord sunucumuz açılmıştır. Açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum.
起立。気をつけ。礼。
Dünya güçlerinin sınırları hala net olarak bilinmeyen, garip, inanılmaz bir süper güçlere sahip gizemli bir yaratığın tehdidi altındadır. Bu uzaylı yaratık ayın yüzde yetmişini yok ederek daimi olarak hilal şeklinde kalmasına yol açtıktan sonra dünyayı da tehdit eder. Bu olaydan tam bir yıl sonra aynı şekilde dünyayı yok edeceğini ilan eden yaratık, dünyaya kendi kaderini belirlemek için bir şans vereceğini açıklar. Geçecek bu zaman içeriğinde Japonya'da bulunan Kungyoka Lisesi'nde üç E sınıfının öğretmeni olacağını ve sınıfa girdiği her gün onlara kendisini öldürmeleri için bir şans vereceğini açıklar. Okulun en tembel ve beceriksiz öğrencilerinin toplandığı üç E sınıfı birden suikastçı olarak yetiştirilmeye başlanan özel öğrencilere dönüştürülmelidir. Japonya hükümeti yaratığı öldürecek olan öğrenciye on milyon yen yani yüz milyon dolar vereceğini açıklar. Öğrencileri bu şekilde teşvik etmeye çalışır. Kore Sensei yani ölümsüz öğretmen adını alan yaratık, sınıfa tam adım attığı andan itibaren ona saldırmaya başlayan öğrencilere hem hayatlarını tamamen değiştirecek şeyler öğretecek hem de sahip olduğu en iyi öğretmen olarak kapasitelerinin göründüğünden çok daha fazla olduğunu kanıtlayacaktır.
ねえ、あの魔女絡んでない？
Variente Krallığı'nda cadıların ve büyücülerin ülkeye zarar verdiğine ve kralı lanetlediklerine inanılır. Kral ne zaman bir hastalığa kapılsa bunun sebebi cadılara ve büyücülere bağlanır. Anna da bu cadılardan birisidir ve yakalanarak halkın ve kralın bakışları gözleri önünde yakılır. Ancak yanmadan önce dünyaya bir çocuk getirir ve halkın şaşkın bakışları arasında zırhlı bir şövalye gelerek çocuğu kurtarır ve kayıplara karışır. Bu olaydan tam on yedi yıl sonra bunu konu olan anime on yedi yaşındaki Leon Lewis'in Horror isimli yaratıklarla savaşını konu alıyor.
場で死ぬか、粛清されるか、機械のように生きるか。
俺たちが選べるのはそれしかなかった。
Bu hikaye bin dokuz yüz seksen üç yılında Doğu Almanya'da gerçekleşmektedir. O dönemde Soğuk Savaş vardır ve insanlık saldırı altındadır. Beta adı verilen garip uzaylılar tüm yaşamı yok etmek amacıyla dünyaya inmişlerdir. Çekirge sürüsü gibi hızlı ilerleyen ve karşılarına çıkan her şeyi parçalayan Beta, hava bombardımanlarını ise lazer ışıkları oluşturabilen organlara sahip türleri kullanarak başarısızlığa uğratır. Bu sürüye karşı insanlık hayatta kalabilmek için o ana dek sahip olduğu tüm teknolojiyi yüzey ve alçak irtifa savaşına uygun bir savaş biçimleri yaratmakla kullanır.
血のバレンタインの悲劇によって地球プラント間の緊張は一気に本格的武力衝突へと発展した。
Dünya nüfusunun artışı ve doğal kaynakların azalması gibi nedenlerden dolayı dünya ülkeleri yirminci yüzyılın sonlarına doğru uzayda kolonileşmeye çalışmalarına başlar. Side olarak bilinen kolonilerin kuruluşunda yetmiş yıl sonrasında uzay kolonilerinde yaşayan ve ayrılıkçı Side üç grupları Zeon adlı bir cumhuriyet adı altında birleşirler. Dünya Federasyonu Zeon'a karşı uyguladığı zorba politikalar sonucunda Zeon giderek fanatik bir dikta rejimine dönüşür. Dünya insanlarını uzayda yaşamaya mecbur kılmak isteyen Zeon rejiminin kitle imha silahları Mobile Suit adı verilen yeni nesil savaş makineleriyle federasyona karşı savaşarak dünyayı Zeon'un karşısında diz çöktürmeyi planlamaktadır. Federasyon ve Zeon arasındaki savaş her iki tarafında kullandığı kitle imha silahları yüzünden iki tarafında yok olmasının eşiğine getirir. Her iki grubunda tükenmiş ve dünya iklimi de büyük ölçüde zarar görmüştür. Bunun üzerine Federasyon ve Zeon Antarktika'da imzaladıkları bir anlaşma ile geçici bir süre ateşkes ilan ederler. Federasyonun gizli silahı Gundam'ın çalıştırılmasıyla yedi ay süren ateşkes sona erer ve bu olayın sebep olduğu gelişmeler sonucunda milyonlarca kişinin hayatını kaybettiği bir yıl savaşı yeniden başlar.
黙示録曰く、五度太陽が死せる時、新しき古き名の都の西に赤き湖が現れる。
İdam edilmiş ölü bir kadın tarafından doğurulmuş olan Guts, Gambino isimli paralı bir asker tarafından bulunmuştur. Eşinin ısrarı üzerine evlat edinmiş ve ona kılıç kullanmayı öğretmiştir. Üvey annesinin ölümü üzerine Gambino, Guts'ın uğursuzluğunun buna sebep olduğunu düşünerek ona nefret beslemeye başlar. Gambino sarhoş olduğu bir gece Guts'a saldırır ve karakterimiz hayatını kurtarmak için Gambino'yu öldürmek zorunda kalır ve paralı asker grubundan da kaçar.
Yıllar sonra savaş esnasında başka bir paralı asker grubu için savaşırken karşımıza çıkar. Küçüklüğünden beri kendisinden büyük bir kılıç kullanan Guts, kale kuşatması sırasında düşman kumandanlarından Bazuto'yu öldürür. Kulenin tepesinde onu izleyen Griffith kendi paralı asker grubuna katmaya karar verir. Büyük idealleri olan Griffith hayalleri uğruna her şeyden vazgeçecek birisidir. Ulu hükümdarın yumurtasını Belahed tarafından seçilmiş olan Griffith, şeytan kral olma uğruna binlerce kurban vermesi gerekmektedir. Paralı asker grubuna katılması için Guts'ı zorla ikna eden Griffith, hayalini gerçekleştirebilmek için çeşitli zorluklarla mücadele edecektir. Guts ve diğer takım arkadaşlarının ise bundan herhangi bir haberi yoktur.
きっと江戸には、虫奉行所には、父上のように強いお人がいる。
Feodal Japonya'da Edo halkı toprağı harap eden dev böceklerin kuşatması altındadır. Halk çaresizce hükümete bu konuda bir şeyler yapması için yalvarıyor. Böylece haşerelerin başlamasına karşı savunmak için güçlü bir savaşçıları bir araya getiren Böcek Sulh Ofisi kuruluyor. Mashi Bokyu babası gibi usta bir kılıç ustası olmaya çalışırken genç bir adam olan Jinbe Tsukishima'yı takip ediyor. Kendi hatasıyla meydana gelen korkunç bir olayı telafi etmek için Jinbe, Böcek Yargıç Ofisi'nin bir üyesi olarak babasının yerini almaya çalışır. Oradaki yolculuğunda ailesinin çay evini yönetmeye yardım eden ve onu korkunç bir kaderden kurtarmak için kılıcını iyi kullanmak zorunda olan genç bir kadın olan sevimli Haru ile tanışır. Bu acemi yok edici toprakları kaynayan böcek sürüsünden kurtarabilecek mi? Dövüş sanatlarının ön planda olduğu dünyada daha küçük olan Lan, Jiang, Ni ve Jin klanları Wen klanı tarafından hüküm sürmektedir. Vurdum duymaz biri olan Wei Wuxian, erdemli ve düzgün biri olan Lan Wangji ile hemen arkadaş olur ve maceraları sırasında klanlara yıkım getirecek bir dizi olay silsilesinin arkasındaki kötü düşünürün Wen klanı reisi olduğunu keşfederler. Wei Wuxian, Wen klanındaki masumların haksız yere cezalandırılmaması adına kendini feda eder ve bunun sonucunda da ölür. Bu olaydan on altı yıl sonra geri döner ve en yakın arkadaşı olan Lan Wangji ile bazı cinayetleri çözmeye ve her şeyin arkasındaki gerçek suçluyu aramaya başlar.
だからきっと今の私は誰が何と言おうと世界一幸せな女の子だ。
Hayatını ortaya koyan William Kimesh, sevdiklerini geride bırakarak bir canavarla savaşmak için yola koyulur ve galip gelmesine rağmen buzla dondurulur. Buzlu uykusu sırasında canavarlar olarak bilinen korkunç yaratıklar dünya üzerinde ortaya çıkarlar ve insanlığın varlığını tehdit ederler. William beş yüz yıl sonra uyanır ancak kendini insanlığın yok olmasıyla birlikte ırkından tek kurtulan olarak bulur. Hayatta kalan diğer ırklarla birlikte William aşağıdaki canavarlardan korkarak gökyüzündeki yüzen adalara sığınır. Yalnız bir hayat yaşıyor ve sadece geçinmek için tuhaf işler yapıyor. Bir gün silah deposu bekçisi olarak görevlendirilir. Hiçbir şey düşünmeden kabul eden William, çok geçmeden silahların aslında bir grup genç cüce cin olduğunu anlar. İnsanlarla her ne kadar benzeseler de kendilerini sadece bir savaş silahı olarak tanımlayarak kendi yaşamlarına hiç saygıları yoktur. William genç cüceler için bir tür baba figürü haline gelir, onları sevgiyle izler ve elinden geldiğince onları destekler. Bir zamanlar ön safhalarda cesurca savaşan o, şimdi sadece savaşa gönderilenlerin kendi türünü yok eden canavarlardan sağ salim dönmesini umabilir.
撃墜音を探しなさい。お母さん、あなたが撃墜音を。
Rakamlar ile yönetilen kıyamet sonrası bir dünyada her insanın kimliği ve yaşamları sayıyla özdeşmiştir. Adım sayısı ya da kendilerine edilen iltifatlarla belirlenen bu sayıları sıfıra düştüğünde yaşamları boşluğa sürüklenecektir. Sayısı kat ettiği mesafeye dayanan bir bir gezgin olan Hina, annesinin uçuruma sürüklendiğine tanık olur. Annesinin son isteklerini de yerine getirmeye kararlı, üç yüz yıl öncesinde olan savaşın kahramanları olan efsanevi asları aramak için bir yolculuğa çıkar. Hina etrafı dolaşırken gizemli maskeli bir adam olan Lichtbach ve meyhane sahibi Nana ile karşılaşır.
に人斬り抜刀斎と呼ばれる獅子がいた。修羅さながらに人を切る新時代明治を切り開いた最強の男、抜刀斎。
Japonya'da Meiji devriminde yer alan hayali kahramanımız Himura Kenshin devrimciler için bir suikastçı olmuş ve zamanla herkesin korktuğu Hitokiri Battousai unvanını almıştır. Meiji devriminden sonra bir daha asla öldürmeyeceğine dair yemin eder ve ters yüzlü kılıcı Rurouni yani gezgin Kenshin olarak seyahat etmeye başlar. on bir yıl süren seyahatinden sonra Himura Kenshin genç bir kadın olan Kamiya Kaoru ile tanışır. Kaoru Tokyo'da bir kendo okulunun öğretmenidir ve Hitokiri Battosai olduğunu ileri süren bir katilin izini sürerken Kenshin'le yolları kesişir.
Tanışmalarından sonra Kaori ile kalmaya karar veren Kenshin'in sürükleyici maceraları başlayacaktır. Bugünkü listemiz bu şekildeydi. Listede izledikleriniz var mıydı? Varsa hangileriydi? Bunları yorumlar kısmında belirtin lütfen. Bu tarz videoları beğeniyor musunuz yoksa farklı tarz videolar mı tercih edersiniz? Aynı şekilde bunu da yorumlar kısmında belirtirseniz çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve Instagram hesabımızda takip etmeyi unutmayınız. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.